Selam dostlar. Bugün farklı bir konseptle karşınızdayım. Bugün Kayseri'nin gözde mekanlarından birisi, daha doğrusu oğlumla birlikte gezmeyi en çok sevdiğimiz mekanlardan birisine, yine haftalık uğrak yerlerimizden birisine gittik. Ne aldık? Şöyle yaklaştır bakayım gel. Ne aldık şöyle? Burada bir dana yanak eti var. Efendime söyleyeyim, Kayseri'ye özgü çok meşhur lezzetlerinden birisi pöç eti. Çok güzeldir pöç eti. Sonra efendime söyleyeyim, ne almışız başka? Dana ayak. Şöyle derisi üstünde. Bir de yine şöyle pişirmek için kenara koyduğum, kanını almak için koyduğum suda bekliyor şu anda. Yine bir ayak var. Dana ayak. Özellikle bu aldığım ürünlerin erkek mallardan olmasına çok dikkat ediyorum. Şöyle yine bir pes pembe kuzu küşgömü tarafı oluyor bu. Pembeliğinden de anlaşılacağı üzere kuzunun küşgömü eti. Şimdi asıl konu, ben bugün ne yemek yapacağım? Beni çeker misin? Bak şurada masa çekiyorum, öyle değil mi? Şimdi soğanımız. Şimdi bu pöçlerimizi önceden suda beklettiğim pöçleri içine şöyle. Şimdi bunlar ne? Sarımsaklar. Bir baş sarımsağı aralarına. Bunlar lezzet bombası. Şöyle aralarına. Şimdi baharatlarımız. Nedir bu baharatlarımız efendim? Oh, tamamen bizim dağlarımızdan. Bunları kaynanam toplamış. Kekik. Efendime söyleyeyim. Kekimizden sonra pul biberimiz. Pul biberimiz. Karabiberimiz.
Sonra tuzumuz. Bunları şöyle üzerine koyalım. Pişecek içinde. Tamam mı? Pişecek bu çünkü. O yüzden bunu iyice gerekirse folyoya acımayın. Şimdi kapağını da kapattım. Bu böyle 4-4,5 saat pişecek. 4-4,5 saat. Piştikten sonra tekrardan beraber olacağız. Şimdilik görüşmek üzere. Şimdi yemeğimiz gördüğünüz gibi ortalık karardı. 3,5 saattir kaynıyor. Ben bunu 4,5 saattir kaynatmayı planlıyordum ama hala kaynıyor. Ya bu şimdi yaşlılara, gençlere, kanser hastalarına böyle bir şifa kaynağı yok. Şuna bakar mısın? Dur. Yemeğimiz pişti. Beni izlediğiniz için herkese teşekkür ederim. İyi akşamlar. Pişmiş.